Gündem Galatasaray'dan şampiyon takımın şampiyon taraftarlarına selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü ihtiyacımız var. 35 bin abone gibi isteğimiz vardı. Son bir aydan beri bunu diyorum. Fakat aboneler oldukça kısıtlı geliyor. Azar azar geliyor. Böyle minimum minimum geliyor. Bu durumdan da hoşlanmıyoruz. Biraz daha artması lazım ki sayenizde videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan cimbomların da önüne düşmüş olsun. Şimdi vaktiyle çok maç anlatmış kişi olarak özellikle Galatasaray maçlarını anlattığımda ki bu tabirleri seviyorum. Sevdiğim için çok kullanırım. Cimbom, Fenerbahçe maçlarında Kanarya, Kara Kartal gibi veya Fırtına gibi bu tabirleri hep kullanıyordum. Şimdilerde unutulup gitti. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon diye adlandırılıyorlar. Halbuki bunları da söylemek lazım. Hani anneannelik diyorlar buna ama eskilerden gerçekten keyifliydi arkadaşlar. Eskilerin her şeyi güzeldi. <laughs> Öyle söyleyeyim, her şey güzeldi. Ve hemen başlayalım. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Galatasaray dinleniyor, idmanını yapıyor, ligi domine ediyor. Son 2 yılın şampiyonu, 3. şampiyonlukta yolda gibi görülüyor. Ve öte yandan durum bazı takımların psikolojisini bozmuş durumda. Biraz da net bir gazeteciyim. Bu yüzden çok abone kaybediyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani 27-30 yıla yaklaştık. Ağzımıza geleni de söylememek lazım ama söylüyoruz. Şimdi dört büyükleri de takip ettiğimden dolayı ki Galatasaray ve Fenerbahçe bağlı bulunduğum kurumda bu sezon bana verilen görevde. Fakat şimdi gerçekleri de söylemekten kendimi alıkoyamıyorum. Evet, Galatasaray oldukça zinde, oldukça iyi gidiyor. Rakiplerini psikolojisine bozmuş durumda. Benim şöyle bir yakıştırmam var. Fenerbahçe bu ligin Real Madrid'i, Galatasaray Barcelona'sı ve Atletico Madrid'i de Beşiktaş'ı diyorum. Yani İspanyol Ligi'ni baz alarak konuşuyorum. Tabii ki o kaliteye henüz erişebilmiş değiliz ama yani o ligi domine eden takımlar olduklarından dolayı söylüyorum. Şimdi Galatasaray yapmış olduğu çıkışlarla birlikte Fransa Ligi'ni domine eden ve devamlı şampiyonu olan Paris Saint-Germain olma yolunda ilerliyor. Yani bu statüden kopup ayrı bir statü elde etmiş olacak gibi. Bazı transferleri kullanmak kılavuzunu iyi bilen teknik direktörlerin olması bir hayli kıymetli. Okan Hoca ile ilgili bir şey anlatacağım sizlere. Her zaman söylüyorum, bir takımın önceliği teknik direktör olmalı. İyi teknik direktör şampiyonluğu getirir diye. Derler ya %20 katkısı vardır diye. Hadi oradan diyordum ben. %80 katkısı vardır arkadaşlar. Çünkü o takımı motive eden kişi her şeyi hazırlayıp da hani mutfağa girersiniz, aşçı malzemeyi alır, yemeği yapar, pişirir, tadını, sevgisini katar, önünüze getirir ya.
İşte bir takımın da mutfağı en başta teknik direktörüdür. Okan Hoca Rizespor'u çalıştırırken o dönem Fenerbahçeli arkadaşlarıma demiştim ki Okan Hoca'yı takımın başına getirin. Bakın bu adam müthiş bir çıkış yakaladı, artırarak devam ettirecek diye hadi oradan ya diyenler olmuştu. Şimdi bir pişman tabii ki geleceği görmek de önemlidir. Futbolda da böyledir. Bunu görebilenler başarılı oluyor. Galatasaray bu ligin zirvesinde yer almaya devam ederken yapacak olduğu hamlelerle birlikte de rakiplerin psikolojilerini alt üst etti. Psikolojilerini alt üst etti diyorum çünkü Fenerbahçeli dostlarım da aynı cümleleri kuruyor. Galatasaray'ın gündeminde olan 3 transfer var. Bunları gerçekleştirebildiği takdirde o zaman eyvallah. Yani bu iş bitmiştir. Selası okunur diye. Ama ilave ediyorlar Fenerbahçe'de bu transferlere müsaade etmemeli diye. Şimdi takımlar bunu yapar. Mesela sizin gündeminizde bir futbolcu vardır ki çok değerlidir, öyle söyleyelim. Rakibinize gitmiyor, rakibinizin böyle dirsek teması yok fakat bir anda transferinizi bozmak veya rakamsal boyutlarda canını sıkmak amacıyla hani ihale olur. Biri bir fiyat verir açık ihalede, öbürü daha farklı fiyat verir. Farklı farklı derken 5 milyonluk yer 25 milyona gider ya, bir anda o fiyatı bulur ya. Fenerbahçe de bunu yapabilir. Yapması da doğaldır, normaldir. Futbolda böyle bir şey vardır. Siz isterseniz siz de aynı şeyi yaparsınız ki yapıldı. Bunlar yapıldı biliyoruz arkadaşlar. Ama Galatasaray şu anda bu işin, yani bu ligin üstünde bir takım, onu söyleyebiliriz. Daha da üstüne giderek Avrupa'da da ses getirmek istiyor. Bu normal. Yani biz evet 2 yıldır ligi domine ediyoruz. 3. yılımıza girdik. Fark 8 daha da artacak gibi ama artık Avrupa'da da ses getirmemiz lazım. Yani o 2000'li Galatasaray'ı yeniden hortlatmamız lazım, diriltmemiz lazım. Bu düşünce güzel. Mikautadze ile başlayalım arkadaşlar. Ha bu arada Galatasaray parladıkça futbolcular da parlıyor. Bakın Torreira Hummel'la sponsorluk anlaşması yaptı. İşte değerlenen takımın değerlenen futbolcuları. Mikautadze ile başlayalım. Kaleci transferine geleceğim. Bir ayrıntı da var, onu da aktaracağım. Mikautadze daha evvel de ifade ettiğim gibi Galatasaray'ın önemli transferlerinden biri. Onunla ilgili demiştim ki Lyon'un istediği rakam 20 milyon euro çünkü zor durumdalar. Oyuncunun ederinin 20 milyon olduğunu düşünüyorlar. Fransız Futbol Federasyonu tarafından küme düşürülmekle tehdit ediliyorlar. 100 milyon euro gibi açıkları var ve İyi de bir takım. Bakın onu da söyleyeyim. İyi de bir takım. Futbolcuların her biri kıymetli. Hatta oradan Gift Orban'ı da alabilirler. Hala haberimin arkasındayım arkadaşlar. Fakat şu anda öncelik Mikautadze. Galatasaray 18 vermişti. Onlar 15-20'nin 15'ini peşin istemişti.
Galatasaray ise onunu peşin verelim deyince bu transfer olacak da demiştim. Evet, o yolda ilerliyor ve Galatasaray bu transferde de yalnız değil. Alınan son kararı sizlere aktarayım. 20 milyon euroya çıkan Galatasaray ve peşinatını arttıracak olan Cimbom var. Yani Olimpik Lyon'un istediği rakamı gidiyor. Yani sadece peşinat noktasındaki 10 milyonu artıracaklar. Artı bonuslar da var. Şimdi Mikautadze'de kıran kırana mücadele devam ediyor. Bu transfere şu an için oldu gözüyle bakıyor. Çünkü Okan Hoca'nın alternatifleri olmasına rağmen en çok istediği isim olmasından dolayı Başkan Bey, İbrahim Hatipoğlu, Yönetim Kurulu, transferden sorumlu kişiler bu transfer için uğraşma kararı aldı, bitirme kararı aldılar ve gerçekleşecek olan bir aksilik çıkmadıktan sonra ki futbolda %1'lik dilim bile çok önemlidir. %99 tamam dersiniz fakat son saniyede bakmışsınız ki farklı şeyler olmuş. Evet. Cimbom transferin adını koymak için Noel tatilinin bitmesini bekliyor. Onlarda böyle bir olay var ve 2 hafta öncesinden başlıyorlar ve devam ediyorlar ve sonrasında transferin adını koyacaklar. Yani Sara tipi bir transfer politikası izlediklerinden söz edebilirim. Geçelim Skriniar'a. Konuyu da uzatmayalım. Videom da uzuyor. Evet, Skriniar'la ilgili Okan Hoca'nın hayali Alexandro. Bunu söyleyeyim. Bakın Alexandro. Fakat Galatasaray Mikautadze'ye 20 milyon euro vereceği için stopere 17-20 milyon euro arasındaki rakamı harcamak istemiyor. Bütçede kız var ama o bir başka noktalarda transfer yapacak. Haliyle o bütçeyi tamamen harcamak istemiyorlar. Bu yüzden şöyle düşünüyorlar. 6 aylığına kiralayalım. 6 ay sonra gidip Alexandro'yu alalım. Fakat Skriniar'ın da maaşı tuzlu. 11 milyon euro alıyor ve Paris Saint-Germain diyor ki 4'te 2'sini yani 6 aylık kalan bölümü siz verin. Galatasaray'la 4'te 1'lik bölümünü vermek istiyor. Bu konu görüşülüyor arkadaşlar. Yani kiralanacak ama dediğim gibi Skriniar önemli bir isim. Sonraki sezon Galatasaray bonservisini aldığı takdirde yine oyuncunun maaşında indirim isteyecektir. Her birine onar veya üzerinde rakamlar ödeyemez. Bundan dolayı bir de takım içi dengeleri var. Evet, gövde artıyor ama bütçe de artıyor. Şimdilik düşünce bu. Geçelim diğer konuya ve Galatasaray Trabzonspor'un kaptanı ve kalecisi Uğurcan Çakır ve Eren Elmalı'yı istiyor. Hala haberimin arkasındayım. Oyuncuya demeç verdiler. Çünkü bir takım kaptanı, bir ağırlığı var ve oyuncu Trabzonsporlu olduğunu söyledi. Ve güzel cümleler kurdu. Profesyonelce cümlelerdir. Gayet doğal bir şey ama ben hala haberimin arkasındayım. Şimdi Galatasaray'ın kaleci konusunda Muslera'dan önce çıkması lazım. Muslera'nın artı bir yıl daha opsiyonu var.
Kullanırsa bu isimler saf dışı bırakılacak ama kullanmadığı takdirde şu anda birinci sırasında Alisson Becker yer alıyor. Doğru ama yerli bir kaleci olsun istediğinden dolayı Uğurcan'ı istiyor. Şimdi bir bilgi daha vereyim. Vaktiyle yine takım kaptanı ve kalecisi olan Tolga Zengin'e talip olan Beşiktaş vardı. Aynı cümleleri Tolga'yı da kullandırmışlardı. Niye? Çünkü değeri artıyor arkadaşlar. Sonrasında Beşiktaş'a imza atmıştı. Yani gitmem, gitmeyeceğim, takımdan ayrılmayacağım demişti. Sonrasında Beşiktaş'ta olmuştu. Uğurcan'da da benzeri durum olabilir. Trabzonspor'da 45.000 TL maaş alıyor. 2-2,5 milyon euroya geldiği zaman maaşı ikiye katlanmış olacak. Her futbolcu önce parayı oynar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Son olarak Berke Özer'e geçelim ve Berke Özer'le ilgili bilgi vereyim. Şimdi bu Berke iyi bir kaleci fakat bonservisinin %50'si Fenerbahçe'ye ait. Der ki Fenerbahçe ben alıyorum, alma hakkına sahip. Ama oyuncu diyelim bir kulüple anlaştı. Fenerbahçe de istemiyor. O zaman Berke transferini Galatasaray gerçekleştirebilir. Zaten gelmesi halinde yedek olarak düşünüldüğünü söyleyebilirim. Yani Uğurcan, Alisson ve son olarak tekrar ediyorum, devam ederse derse ki Muslera ben artı bir yıllık opsiyonum kullanacağım, edindiğim bilgiler kullanmayacağı yönünde düşüncesi yok. İkna edilip kullanırsa o zaman başka diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.